Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. Hmm, içinde lezzetli bir jöle var. Ya yüz tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla da daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Hmm, neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğin de bu Ethan.
Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım. Aa, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be. Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Oo, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Oh. Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsan daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu. Çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunu daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete alayım mı? Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha, iyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim ne kadar ekşi. Ee, yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın.
Bence hiç hoş değil. Ekşi. Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir Kit Kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim. Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek, çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı. Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Hmm. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona. Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır.
Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır. Bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şeyi taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahvesini yapacağım kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi on tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala gidin. En azından daha temiz olacak. Andy arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. Üç tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez. Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım C Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? E, evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin. Yine en ucuz ustanı çağırdılar.
İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek.
Wait a minute.
Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh.
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız.
Hmm.
Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı. İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
What?
Hey, silahları nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba.
No!
Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Ha, biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım.
No!
Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam, tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık. on iki saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi.
Uh-oh.
Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostun bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada. Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz.
Ben de eve gidebilirim. Hayır. Son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari. Elinizle alın bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M and M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Hmm. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı.
Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan, oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al. Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ha, benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne, ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hmm. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. Aa, işe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. Bir, iki, üç ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Um, ey. Ay, pislik. Sen niye Ethan? Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil.
İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın, dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam, kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan, hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julia'da daha fazlası ve Ethan'da yüz kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da.
Wow.
Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı. Çok güzel görünüyor. Ethan sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Emma, sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balonu nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Ham. Ay, bum. <laughs> Gerçekten bum. Bir çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum.
Wow.
Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum.
What?
Emma bak uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz?